Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk kızartacağım, haşlayacağım güzel bunu. Daha sonrasında sosla kızartacağım. Burada da mantarlı, kremalı makarna yapacağım. Ben yapmaya başladım. Şöyle zarlarını soyuyorum. Bu şekilde şimdi bir taraftan da suyum kettle'da kaynıyor. Hemen tavukları düdüklü tencerede pişireceğim. Zaten çok fazla pişirmeyeceğim. Kızaracağı için. Hemen de olur düdüklü tencerede. Ben yapmaya devam edeyim. Bu arada tavukların da şu kısımlarını, butların şu kısımlarını alacağım. Bu şekilde kestim şu uç kısımlarını, sarı olan yerlerini. Şimdi tencereme aktaracağım. Güzel yıkadım bunları arkadaşlar. Mantarlarımı iyice yıkadım. Şöyle şimdi doğrayacağım arkadaşlar. Ortadan ikiye bölüyorum sadece. Şöyle yapıp, evet, bu iyidir. Şöyle küp küp. Bazılarını, büyüklerini bir kere daha doğruyorum. Etler de bir taraftan pişiyor. Evet. Ben bunları böyle yapmaya devam edeyim. Yine görüşeceğiz. Makarnamı sıcak suya koydum. Şöyle içerisine de biraz tuz ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi güzel karıştıralım. Ve kaynayana kadar kapağını kapatacağım. Makarnam haşlandı. Bunu hemen süzeceğim. Daha sonra etlerim de aynı şekilde pişti. Onları da süzgece alacağım. Şimdi yağımızın içerisine mantarlarımızı atıyoruz. Ve biraz kavuracağız. Daha sonra içerisine kremasını koyacağız. Bu arada ben tuzunu atacağım bir taraftan. Evet, şöyle biraz tuzunu attım. Altını buharlı bir şekilde açıyorum. Karıştıralım.
Evet, birazdan biraz sulanacak. Daha sonra suyunu çekince biraz daha bekleteceğim. Kremasını koyacağım. Evet, böyle güzel kavruldu arkadaşlar. Şimdi kremasını içerisine aktarıyorum. Şöyle iyice paketini sıkalım. Normal bir paket krema kullanıyorum ben. 200 mililitrelik olanlardan. Evet. Altını açıyorum bu sırada. Şöyle karıştıralım. Evet, çok güzel bir sos oldu. Şimdi birazdan makarnasıyla buluşturacağız. Evet, çok güzel bir lezzet. Bu şekilde bile ekmek bana bana yenir arkadaşlar yani. Hele bir de köy ekmeği, köy ekmeğini bandır bandır ye buna. Çok lezzetli olur. Evet, bu krema yerine süt kaymağını da kullanabilirsiniz. Süt kaymağı da zaten aynı şekilde kremadan oluyor. Krema da süt kaymağından oluyor, pardon. Evet, biraz daha kıvam alsın. Arkadaşlar ben tencerenin içine aktardım sosunu. Makarna çok olduğu için. Şimdi hemen makarnasını döküyorum içerisine. Evet, makarnasını koydum sosun içine. İyice karıştıralım. Bir taraftan da yağını koydum. O da kızıyor. Tavukları kızartacağım. Evet, şimdi gayet güzel bir şekilde karıştırdım. Birazcık daha beklesin. Iki tane yumurtanın akını koydum. Şöyle biraz da tuz koydum. Şimdi çırpacağım. Biraz çırpalım. Tamamdır. Şimdi tavuklarımı hemen yumurtanın akına buluyorum. Şöyle ellerim temiz arkadaşlar. Onun için böyle sürdüm. Daha sonrasında una, tekrar yumurtaya, Tekrar una buluyorum. Diğerlerine de bu işlemi yapacağım. Evet, bunu tabağa koydum hemen. Şunu da aynı şekilde yapalım. Şöyle. Tamamdır. Bu şekilde unu da her tarafına iyice gezdirelim. Bu işlemi tekrar edelim arkadaşlar. Evet, yağımız da yavaş yavaş kızdı. Hemen içerisine aktarıyorum. Altını biraz açalım. Kalan parçalarını da şöyle kenara koyalım. İyice kızarmaları bekleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, mantarlı kremalı makarnamız şöyle pişti ve yanında da içi sulu sulu, dışı çıtır çıtır tavuk butumuz var. Çok güzel oldu. Yapıp deneyenlere afiyet şifa olsun. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki yemek tariflerinde, vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.